Fabrikamın yandığı gün sabah ben kalktım ki yani beş bin metrekare alanda hiçbir şeyimiz yok. Yani hiçbir şeyimiz kalmamış ki yüz milyon gibi paramız yandı orada. Sabah kalktık, insanlar burası bitmiş. Hani bizim bittiğimizi, artık tekrar öyle bir şey yapamayacağımızı anladılar. Karanlıkta yıldızlar belli olur derler. Yani birkaç tane öyle bir yıldız çıktı, evet, onları gördüm. En yakınınızdaki insanlar var ya, yani böyle sizinle hani her sofrada oturup yiyip içenler var ya, o gün yoklar yanınızda. Yani o yüzden kendi küllerimle doğacağım dedim ve kimseden hiçbir destek almadan her şeyimi de aynı şekilde yerine koydum ve yaptım. Kimseden de bir destek almadan yaptım bunları. Merhabalar, ben Yücel Gül ismim. Erzincanlıyım. Erzincan'ın Cennetpınar köyünde doğdum. Altı kardeşiz. İlkokulumu Erzincan'da okudum. Sonra işte on bir yaşlarında falan İstanbul'a geldik. İstanbul'a geldiğimizde babam mum işi yapıyordu. Baktık güzel işe benziyor. Kendimize yapmaya karar verdik. Tabii ki o zaman bizim paramız falan da yok. Akşam altıya kadar mumda çalışırdık. altıdan sonra gider poşetlere mum doldurur, bakkallara satardık. Günde yirmi beş T L'ye çalışırken biz akşamları yüz yetmiş beş T L kazanıyorduk. Dedik ki bu iş güzelmiş. Biz ne yapalım? Kendimize yapalım bu işi. Bir makineye talip olduk. Gittik, aldık, bulduk, getirdik. Yani bayağı bir zor oldu. Bir makinemiz oldu işte. Bir makineyi aldık. Bir elli metrekare kadar bir yerde başladık. Küçük tüplerde mumu erittik, makinalarda çıkardık derken tabii ki şu an kazanlarımız mesela tonajlı bir tondur. O zamanlar işte elli kilo kazanda küçük tüpte erit, onunla mum yap, onu meydana getir, sat, kazan derken baya böyle bir üç dört senemiz aldı ama severek yapıyorduk ve güzel oldu. Sonra da yani o işi biz büyüttük. Yani fabrikasyona geçtik. Yanımızda aşağı yukarı kırk elli yakın insanlar çalıştı. Hala daha çalışmaya devam ediyor. Baktık yani buna da bir talep oldu. Yani insanlar artık bizden dükkanımız olmasını istediler. Biz de bunu fabrika artı bir de satış yerimizi yaptık işte buraya. İnsanlar geliyor, daha rahat oluyor. Buradan hem alışverişini yapıyor. İşte Anadolu misafirlerimiz olduğu zaman buraya geliyor. Buradan ağırlıyoruz. Yani olması gerekiyordu İstoç'ta dükkanımız. Çünkü piyasamız burası. Yani bizi istediler burada olmamızı. Biz de geldik. Buraya da açtık yerimizi. Hemen hemen aşağı yukarı bir on yıl oldu. Yani ürünler bizi Anadolu'dan gelen fabrikaya gelemiyordu. Burada gelip görüyor ürünümüzü. Daha iyi oluyor. Bize de bir şeyler kattı İstoç tabii ki.
Fabrikamın yandığı gün hani derler ya karanlıkta yıldızlar belli olur derler. Yani birkaç tane öyle bir yıldız çıktı, evet onları gördüm. Ama e, şu bir gerçek, yani sizden başkası yok yani, onu da bilin. Kendi özünüzden başkası. Yani yıllarca insanlara hizmet etmişsinizdir. Yani sadece görüntüdür, onlara hiç aldanmayın. Ben o yüzden dedim ki kendi küllerimle doğacağım dedim ve kimseden hiçbir destek almadan küllerimizle doğduk. Her şeyimi de aynı şekilde yerine koydum ve yaptım. Kimseden de bir destek almadan yaptım bunları. Çok şeyler görüyorsunuz, anlıyorsunuz, insanların yüzünü görüyorsunuz. Daha doğrusu yani en yakınındakileri de iyi görüyorsunuz. En yakınınızdaki insanlar var ya, yani böyle sizinle hani her sofrada oturup yiyip içenler var ya, o gün yoklar yanınızda. Yani o yüzden elli yaşıma geldim ben. Çok görmemiş o şeyleri görmedim ama ben o yangında her şeyi gördüm. Çok şeyleri bana, çok insanların yüzünü gösterdi. Hatta şöyle bir şey oldu. Sabah ben kalktım ki yani beş bin metrekare alanda hiçbir şeyimiz yok. Yani hiçbir şeyimiz kalmamış ki yüz milyon gibi paramız yandı orada. Sabah kalktık, insanlar burası bitmiş. Hani bizim bittiğimizi, artık tekrar öyle bir şey yapamayacağımızı anladılar. Ve insanlar böyle geri durdu. Kendi yüzlerini gösterdiler ve benim için çok iyi oldu. Ha ben o insanlar hepsini hayatımdan çıkardım. Özlerimi de çıkardım. Hepsini çıkardım. Yani hayatımda o insanlar yok artık. Yolumuza devam ediyoruz. İki tane oğlum var. Çok şükür. Bir de kardeşim var. Beraberiz. Onlar bana yetiyor. Devam edip gidiyoruz. Yani iyi bir ticaret adamı önce işine sahip çıkmalı. Önce yaptığı işi sevmeli. Severek yaparsa, dürüst olursa yapamayacağı hiçbir şey yok. Yani esnaf dediğin zaman dürüst olmalı, sözünde durmalı. Önce yaptığı işi kendisi yapmalı. Yani o işi benim dükkanım, benim babamın yeri demeyip her şekilde çalışması lazım. Çalışırsa çok da güzel yerlere gelir. Çünkü biz on bir yaşında girdik bu işlere. on bir yaşından beri hala çalışıyoruz. Yani ben mesela yanımda çok insan çalışıyor ama ben onların hepsinden çok çalışıyorum. Niye? İşimi seviyorum. Sevdiğim için de çalışıyorum. Gençlere benim şeyim olsun, dürüst olsunlar. Dürüst olmazsan hiçbir şey olmaz. Tabii ki söz özellikle. Yani şöyle bir şey var. Mesela biz ticaret yapıyoruz, gidiyoruz. Ya benim babamın zamanında söz vardı, senet yoktu, çek yoktu. Tamam güzel, babamızın zamanında vardı, evet doğru. E biz de bir babayız, bizim de çocuklarımız var. Bizim zamanımızda da bu olsun. Dedim ya, biz mesela fabrikamız yandı. Ben iki ay içerisinde aynı fabrikayı kurdum.
İyi veya kötü kurdum, ayağa kaldırdık. Neden? E bunlar eskiye yaptığımız yatırımlardı. Yani insanlar bize hiç o gün hiçbir şey sormadı. Her şeyi, herkes her şeyini göndermek istedi bize. Neden? Biliyorlar ki bizde insanlara karşı söz olduktan sonra sorun yok yani. Dürüstlük, her şey başı dürüstlük. E, burası benim babamın yeri değil, çalışacak. Kendisi çalışacak, önce bir ter dökecek. Olmazsa olmaz. İki genç pazarda, çok affedersiniz, hayvan satıyor. İhtiyar amca geçiyor, bakıyor ya, diyor ki oğlum diyor mal senin mi babanın mı diyor. Diyor ki babamın diyor. Gel diyor seninle pazarlık güzel olur. Niye amca diyor. E diyor ki sen kazanmadın ki bu malı. O yüzden biz kazanırsak onun değerini daha iyi biliriz. Malımızın değerini biliriz. Gençlerin de bilmesi lazım. Tabii ki bizim olmazsa olmamız babamız. Babamız e, tabii ki yaşamıyor, hayatta değil. Babamızdan çok şey aldık biz. Yani babamızın bize verdikleri paradan çok çok değerli şeyler verdi. Bıraktı, kendisi de öyleydi zaten. Bize bıraktıklarıyla biz bu hale geldik zaten. İyi bir insandı, Allah rahmet eylesin. Hedeflerimiz tabii ki var, olmaz mı? Mesela markamız bu Jix markası, jel yapıyoruz. Günlük tonajımız mesela şu an on beş bin adet üzerinde mal dolduruyoruz ya, bunu hedefimiz yirmi beş bine çıkarmak. Tabii ki onun da kim çıkaracak? Gençler yapacak. Biz gençlere bıraktık. Bizden sonra da artık yirmi beş mi yaparlar, otuz mu yaparlar? O kapasiteyi onlara koyduk. Yani yapmış olduğum benim fabrikada o kapasite var. Biraz da çocuklar buna emek verir yaparlarsa daha daha güzel olur. Benim gençlere söylemek istediğim şu: lütfen dürüst olsunlar. Sözlerinde dursunlar. Sonra da yürü kulum gider yani, hiç sıkıntı olmaz. Benim tavsiyem onlara bu olsun. Dürüst olsunlar, işlerine sahip çıksınlar.